BenesKrap.
Üstümde deri ceket şapka, işin yoksa sakın bana çatma. Karaktersizler hep bizimi seçecek, sinirliysem inan bana sataşma. Kafamda kafiyeler hep bir kenara. Zengin olursam sakın beni arama, seni koyarım hiç bilmediğim bir kenara. Bizim dolar girer senin parana. Bankadan çalınmış paralar var, farkında olmadan da sayarlar. Hayatıma bir çizik daha atarlar, inadına giyiyorum Gucci ve Prada. Restoranda geliyor nefis bir salata, lambomu alıyorum iki bin karata. Nefesim yetiyor her nakarata, gelirim yanına meşhur bu Prada. Herkes tanır ben elimde dolarla, geziyorum çarşıda yanımda Samatta. Park ederim lambomu küçük bir çapta, kağıtta yazıyor dolarlar akla. Ekibimle sayıyorum dolarlar fena, sen de mi saycan gel bro hayta. Gökdelen bir çeşit yanımda dursa, yanımda Nike Lean hepsi duysa. Bir kelime ederin ki bu pederi dert etti. Kimine bir silah tak, kimine göre bir pump gun. Üstümüzde tank var, üç yüz altmış bir sağdan soldan sapla. Üstümde deri ceket şapka, işin yoksa sakın bana çatma. Karaktersizler hep bizimi seçecek, sinirliysem inan bana sataşma. Kafamda kafiyeler hep bir kenara, zengin olursam sakın beni arama. Seni koyarım hiç bilmediğim bir kenara, bizim dolar girer senin parana. Hedeften kaçmış artılar var, farkında olmadan da tartarlar. Kaydı bir çizik daha atarlar, kaygılar bize fark atarlar. Gözlerime bak kıpkırmızı, şu boku inadına almaz mısın? Fanım değilsen yazmaz mısın? Northwest'ten ne anlamaz mısın? Milletin defterinde hep kız isimleri, benimkinde ise dolar resimleri. Kalça üstü en pesimistlere, saysana tanıdığın en seslerini. Çatılır kaşlar ve alınır başlar, aldım versler yeniden başla. Kalmadı atlar paraları akla. üç yüz altmış bir sağdan soldan saplar. Üstümde deri ceket şapka, işin yoksa sakın bana çatma. Karaktersizler hep bizimi seçecek, sinirliysem inan bana sataşma. Kafamda kafiyeler hep bir kenara, zengin olursam sakın beni arama. Seni koyarım hiç bilmedim bir kenara, bizim dolar girer senin parana.